Onu gördüm. Onu gördüm, tamam mı? Hepsi onun suçuydu. Beni ispiyonlamak için elinden geleni yaptı. Şimdi ise beni engellemeye çalışacak. Biliyorum. O beni ispiyonladı. Ama ben intikam almaya geri döneceğim, tamam mı? Şu an neden öfkeli olduğumu bilmiyorsunuz değil mi? Size anlatmam gerekiyor. Uzun zaman önce bir arkadaşım vardı. Ve o arkadaşım beni ispiyonlamıştı. Kendisi de benim gibi hırsızlık yapardı. Ve ilk defa beni Brookhaven'ın en büyük bankasını soymak suçlamasıyla suçladı. Aslında ben böyle bir şey yapmadım. Ve sonunda 255. hapishaneme girdim. Ama bu hapishane Brookhaven şehrinde girdiğim ilk hapishaneydi. Çünkü buraya daha birkaç hafta önce taşınmıştım. Ama beni Brookhaven bankasını soydu diye o suçladı. Ve o arkadaşımı bulduğumda ele geçireceğim. Tekrardan onu bulacağım. Yakında onu bulacağım. Ama şimdi bir hapishanede kilitli kaldım ve o arkadaşımın anılarını size anlatıyorum. Bu benim gayet sinirimi bozuyor. Bu hapishaneyi bilmediğim için bu hapishaneden kaçma yolunu da bilmiyorum. Çünkü burası Brookhaven hapishanesi. Ben bir sürü hapishaneden kaçmıştım. Kötü öğretmenimin hapishanesinden bile kaçmışlığım olmuştu. Sonra kötü osuruklu polisin hapishanesinden de kaçmıştım. Ve tabii ki de Roblox hapishanesinden de kaçmıştım. Ama Brookhaven hapishanesini hiç bilmiyorum. Ve buradan nasıl kaçacağımı da bilmiyorum. Brookhaven'e daha yeni taşındım. Oo, beni sinirlendiriyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bak orada bile benim fotoğrafımı koymuşlar. İnanamıyorum. O saçma arkadaşın işini bitireceğim. Yukarıda bir havalandırma deliği var. Belki oradan kaçabilirim. <gasps> Çok iyi fikir. Ama oraya ulaşmak zor olacak. Ay, oh, tekte geçmeyi başardım. Hemen git. Ah! Ha? Kaçtım. <laughs> İnanamıyorum, kaçtım. <laughs> Yaşasın. İnanamıyorum. Şimdi hemen gizlice polis merkezine gitmem lazım. Oradan silah çalmalıyım ki geldiklerinde onları yok edebileyim. Polisler gizli odalarındalar. Sessiz hareket etmeliyim. Hangi silahı çalsam ki? Şu silah iyi görünüyor. <laughs> İntikam vakti yakın. <laughs> Kendime güzel bir ev bulmam lazım. Ve hayatta kalmalıyım. Evet. Ay. Hapishaneden nasıl kaçtım ben de inanamıyorum ama sonunda kaçmayı başardım. Ama o ispiyoncu arkadaşı bulacağım ve onun işini bitireceğim. İkimiz de çok iyi arkadaşlardık ama beni ispiyonun... Orada bir ev var. Çok sakince ilerlemem gerekiyor. Çok sakince. Bir şeyler yapmalıyım. Ellerimi kelepçe mi yapsam? Hayır. Ya da böyle bir taklacı sporcu gibi mi geçsem? Bu da olmaz. Ölü gibi mi davransam? Of, hayır. Ya da böyle aslında bu daha iyi bir numara. Aa evet. Böyle olur. <laughs> Çok dikkat etmeliyim. Çok sakin olmalıyım. Sesleri duydular. Müziği ağzımla yapıyorum. Hemen bu evi almalıyım. Pekala, evimi seçmeliyim. Güzel bir lüks bir ev olmalı. Şimdilik bu ev iyi olur. Ah! Evet. Bu harika bir ev. Kimse gelmeden evimi kilitlemeliyim. Ev güvenliklerini aktif etmeliyim. Evimi kilitledim. Oh, tamam. Harikayım ya. Şimdi şu aptal hırsız kıyafetlerinden kurtulmalıyım. İnanamıyorum. Sonunda kaçtım. <laughs> Şu saçma kıyafetlerden de bir kurtul. Oh bak şu kıyafet güzelmiş. Şunu da üstüme taktım mı? Tamam. Allah'ım sonunda. <laughs> BAŞIMDAKİ dert sonunda kurtuldu. Oh, harika bir ev aldım ve artık çok mutluyum. Şu koltuğa geçeyim. <laughs> Oo, yürüyüşe bak. Bu da yeni bir yürüyüş özelliği. <laughs> Çok mutluyum. Sonunda.
Şöyle bir güzel elimi yıkayayım. Sonuçta dışarıdan geldim. Ay bir lavaboya da bir duş alayım ya. Ay. Bir duş alayım. Bu videoya 15.000 like gelsin. Tamam, bu kadar duş yeter. Şöyle bir. Evet. Artık uyuma vakti. Güzel bir gündü.